Şimdi son albümden, yine son albümden bir tane parça çalacağız. Bunu özellikle Dursun Zaman'dan ve Veysel hikayesinden sonra koyuyoruz ki şunu anlatabilelim. Ozanlarımızdan ilk, yani Manga'nın stüdyoya girdiği ilk günden bu yana çok ciddi etkileniyoruz. Bir tanesi de benim büyük dedem Aşık Veysel'in saz arkadaşı Aziz Üstün. Onun şiirlerinden, türkülerinden çok beslendik. Şimdi çalacağımız parça bir manga bestesi ama şiir büyük dedemizin. El Aman. Hepsinin ruhuna buradan. Prova. 8 mi 8? Sizi hatırlıyorum ben daha önce konserlerde. Lan kafamı dağıttınız. Var sende ses yüksek, hadi arka bastır.